Mutlu olmak istiyorsan yaşamı sev. Mutlu olmak istiyorsan aşka gel. Mutlu olmak istiyorsan, bu hayatı seviyorsan, sağlıcakla kal diyorsan barışa gel. Mutlu olmak istiyorsan dans edin. Mutlu olmak istiyorsan dost edin. Mutlu olmak istiyorsan, bu hayatı seviyorsan, mutlu etmek istiyorsan hep sevin. Mutlu olmak istiyorsan doğru ol. Mutlu olmak istiyorsan huzur dol. Mutlu olmak istiyorsan, bu hayatı seviyorsan, mutlu kalmak istiyorsan bu tek yol. Mutlu olmak istiyorsan, bu hayatı seviyorsan, mutlu kalmak istiyorsan bu tek yol. Mutlu olmak istiyorsan, bu hayatı seviyorsan, mutlu kalmak istiyorsan bu tek yol. Mutlu olmak istiyorsan yaşamı sev. Mutlu olmak istiyorsan aşka gel. Mutlu olmak istiyorsan, bu hayatı seviyorsan, sağlıcakla kal diyorsan barışa gel. Mutlu olmak istiyorsan dans edin. Mutlu olmak istiyorsan dost edin. Mutlu olmak istiyorsan, bu hayatı seviyorsan, mutlu etmek istiyorsan hep sevin. Mutlu olmak istiyorsan doğru ol. Mutlu olmak istiyorsan huzur dol. Mutlu olmak istiyorsan, bu hayatı seviyorsan, mutlu kalmak istiyorsan bu tek yol. Mutlu olmak istiyorsan, bu hayatı seviyorsan, mutlu kalmak istiyorsan bu tek yol. Mutlu olmak istiyorsan, bu hayatı seviyorsan, mutlu kalmak istiyorsan bu tek yol.
Çocuklar, gerçekten de bu hafta gerçekten çok güzel geçti. Biliyorsunuz 21-26 Mart tarihleri arasında Orman Haftası olarak kutlanıyor tüm ülkede. Siz çocuklar birbirinden güzel etkinlikler yapıyorsunuz. Gel bakalım Asil, gel yanımda otur. Artık bundan sonra herkes bir fidan dikecek, değil mi? Sen de dikecek misin?
Evet.
Nereye dikeceksin peki fidanı?
Bahçeye.
Bahçemize dikebiliriz. Peki sizler de en yakınınızda bulunan yere, bahçenize, hatta okulunuza götürüp bu fidanları dikebilirsiniz. Orman Müdürlüğü'nden bu fidanları temin edebilirsiniz sevgili çocuklar. Gerçekten güzel bir program geçti ama dahası var. Bu program bitmedi. Dahası var. Şöyle arkamda duran öğrencilere kocaman bir alkış. Şehit Öğretmen Nuriye Ak Ortaokulu öğrencileri birbirinden güzel şarkılar seslendiriyorlar bu programda, Orman Haftası'nda. İşte şarkılarla ve müzik öğretmenimizle sizleri baş başa bırakıyorum. Tekrar bir kocaman alkış.
Seni öyle sevdim ölürcesine, Tanrı'nın yazdığı şiircesine. İçimden geçeni bilircesine, yalnız benim için bak yeşil yeşil. İçimden geçeni bilircesine, yalnız benim için bak yeşil yeşil. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece.
Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Ben gidersem sazım sen kal dünyada hey. Ben gidersem sazım sen kal dünyada hey. Garip bülbül gibi ahu zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey, hey. Garip bülbül gibi ahu zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey, hey. Lal olsun dillerim söyleme yalan hey. Lal olsun
Söyleme yalan hey. Garip bülbül gibi ahu zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey. Garip bülbül gibi ahu zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey. Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar. Kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha gelmez diyorlar. Söylesene söyle inanayım mı? Söylesene söyle inanayım mı? Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Hayat gözyaşı kurut diyorlar. Coştu deli gönlüm durut diyorlar. Unut artık onu, unut diyorlar. Söylesene söyle inanayım mı? Söylesene söyle inanayım mı? Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine geçmişine.
Sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gömmeyi mezar taşına, bekleme yazdırdım boşu boşuna. Sevmemiş diyorlar Allah aşkına. Söylesene söyle inanayım mı? Söylesene söyle inanayım mı? Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'yı koydum da ağzını büke koydum. Aldım yari elimden de boynumu büke koydum. Aldım yari koydum da ağzını büke koydum. Aldım yari elimden de boynumu büke koydum. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'da yorganım var. O yar senin derlerse de on koyun kurbanım var. Ankara'da yorganım var da yılmazma yorganım var. O yar senin derlerse de on koyun kurbanım var. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Bağlarda büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Adana'dan uçtum, çayır çimene düştüm, çayır çimene düştüm. Ne belalı başım var, vefasız yâre düştüm, vefasız yâre düştüm. Ne belalı başım var, vefasız yâre düştüm, vefasız yâre düştüm. Yaşarın önü pınar, hep kuşlar ona konar, hep kuşlar ona konar. Bu yâri görmedim, yüreğim ona yanar, yüreğim ona yanar. Yâri görmedim, yüreğim ona yanar, yüreğim ona yanar. Dağda ayağım kurdu, atım terledi durdu, atım terledi durdu. Karşıdan gelen dilber beni yürekten vurdu, beni yürekten vurdu. Karşıdan gelen dilber beni yürekten vurdu, beni yürekten vurdu. Acılar yatan olan, loy loy, loy loy, loy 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 kibar yar. Gömleği keten olan, loy loy, loy loy, loy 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 kibar yar. Nişanlı eller aldı, loy loy, loy loy, loy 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 kibar yar. Habersiz yatan olan, loy loy, loy loy, loy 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 kibar yar. Ay doğdu kemerinden, loy loy, loy loy, loy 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 kibar yar. İnce bel kemerinden, loy loy, loy loy, loy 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 kibar yar. Susamışım bir su ver, loy loy, loy loy, loy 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 kibar yar. Akgerdan damlarından, loy loy, loy loy, loy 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 kibar yar. Dama çıkmış bir güzel, loy loy, loy loy, loy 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 kibar yar. Damın etrafı gezer, loy loy, loy loy, loy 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 kibar yar. Elinde bir deste gül, loy loy, loy loy, loy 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 kibar yar. Kendi gülünden güzel, loy loy, loy loy, loy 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 kibar yar. Kendi gülünden güzel, loy loy, loy loy, loy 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 kibar yar.
Harikasınız. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık sevgili çocuklar. Şehit Öğretmen Nuriye Ak Ortaokulu Müzik Korosu. Bir kez daha alkışlayalım. Harikasınız sevgili çocuklar. Gerçekten çok güzel şarkılar söylediniz. Programımızın, yani günümüzün daha doğrusu bu ilk saatlerinde bu güzel şarkılarınızla hayatımıza renk kattınız. Sevgili çocuklar, şöyle bir kocaman bir alkış daha. Kim için? Tabii ki müzik öğretmenimiz için. Buyurun mikrofonumuz.
Teşekkür ederim.
Evet, Berrak Demirel, müzik öğretmenimiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Bundan sonraki çalışmalarınızda da size başarılar diliyorum. Ne kadar güzel çalışmışsınız, ne kadar güzel şarkılar hazırlamışsınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne zamandan beri yapıyoruz bu çalışmayı?
Sağ olun. Yani biz ortalama Kasım ayından beridir çalışıyoruz.
Çok güzel. Bundan sonraki çalışmalarınızda da başarılar diliyorum hocam.
Hı hı. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Daha sonraki programlarımızda da her zaman kapımız size açık.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bu güzel şarkılarınızı bizden esirgemeyin lütfen.
Sağ olun.
Öğretmenimize kocaman bir alkış. Ve ben bu okulu gerçekten çok sevdim. Bu yüzden rehber öğretmenimizi de alkışlarla sahneye alalım. Merve Ayaz geliyor. Okulumuzun rehber öğretmeni, hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız? Şöyle alayım sizi.
Teşekkürler.
Evet, çok güzel bir okul.
Aynen, çok teşekkür ediyoruz.
Şehit Öğretmen Nuriye Ak Ortaokulu. Neler söyleyeceksiniz okulumuz hakkında?
Kesinlikle benim de bu yıl okulda ilk yılım.
Hı hı.
Ama rehberlik açısından öğrencilerimizin yeteneklerini, ilgilerini sergileyebileceği bir ortamın olması gerçekten mutluluk verici. Müzik öğretmenimiz Berrak Hanım, işte beden eğitimi öğretmenimiz ekstra zamanlarını ayırarak çocuklarımızın yetenek ve ilgilerini sergileyebileceği her alanda, gerekirse okul dışı, yani mesai saatlerinin dışında çalışmalarıyla böyle başarılar sergiliyor öğrencilerimiz.
Zaten hep söylüyorum.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Hepsini zaten her zaman söylüyorum. Hani öğrencilerin başarısı sadece derslerle değil, böylesine güzel sosyal etkinliklerle de taçlandırılmalı, süslendirilmeli değil mi?
Aynen, kesinlikle. Evet.
Bunlar olmazsa o eğitim de biraz eksik kalıyor, yarım kalıyor.
Kesinlikle. Özellikle bu haftanın deyimini kullanacak olursak tam anlamıyla müdürümüz arkada öğrencilerimizin heyecanını paylaşmak adına ağaç oldu.
Evet. <laughs> Ağaç olmak bu haftanın değil.
<laughs> Evet.
Peki o zaman okul müdürümüze de kocaman bir alkış. Sayın Nurettin Üre, çok teşekkür ediyorum bize bu güzel etkinliği hazırladığı için ve tabii ki okulumuzun diğer öğretmenleri de sevgilerimizi, saygılarımızı, yöneticilerine de, müdür yardımcılarını ve diğer çalışanlarını da sevgilerimizi, saygılarımızı yollayalım.
Aynen. Kesinlikle.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Şimdi şöyle çocuklarımızı bir görmek istiyorum.
Çocuklar her zaman bunu bütün öğrencilere, buraya gelen tüm öğrencilere söylüyorum. Hayatınız boyunca her zaman sevin diyorum. Sevin ki insanlar da sizi sevsin. İnsanlara saygı gösterin ve sevin. Ve bu yüzden her zaman artık bizim marşımız gibi oldu. Sev kardeşim diyelim. Ne dersiniz? Eşlik eder misiniz? O zaman rejiden rica ediyorum, çocuklarımızın seslerini de duymak istiyorum. Peki, çok teşekkür ediyorum sizlere de programımıza katıldığınız için. Peki hep birlikte söyleyelim. Sev Kardeşim şarkısıyla programa veda edelim. Haftaya görüşünceye dek sevgili çocuklar, hoşça kalın. Sev kardeşim, sev, sev.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana, al kardeşim, ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim, canım feda yoluna, tap kardeşim, tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana, al kardeşim, ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim, canım feda yoluna, tap kardeşim, tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak her gün bu şarkımı söyle.
Sevdikçe güler her çehre. Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte.